Merhaba kıymetli dostlarım, ben Şeyhmus Demir. Her Kafadan kanalımıza hoş geldiniz. Sizleri selamlıyorum saygılarımla. Bugün yine tarihi konağa geldik, ustalarımızın yanına. Tam 700 yıllık tarihi konaktayız kıymetli dostlarım. Ahmet dayımız gelmemizi istedi. Videonun devamını çekmek istedik. Şimdi Ahmet dayıya yaklaşacağız ve selamlaşacağız. Selamun aleyküm, kolay gelsin Ahmet ustam.
Ve aleykümselam, hoş geldiniz.
Ahmet dayı nasılsın? Ne var ne yok?
Sağ ol, Allah razı olsun.
İyisin inşallah.
İyiyim.
Şu anda ne yapıyorsun Ahmet dayı?
Vallahi tarak yapıyoruz yeğenim. Tarak yapıyoruz.
Allah kolaylık versin, Allah güç kuvvet versin. Evet, gördüğünüz gibi kıymetli dostlar, Ahmet dayımız yine iş başında. Yaşar abi birlikte şu anda tarak yapıyorlar. Şu an yapmakta olduğu taş nahit taşı arkadaşlar. Eski yapı. Onlara desen veriyor kıymetli dostlarım. Evet Ahmet dayı, şimdi bizlere bu taşın özelliğini anlatır mısın arkadaşlarımıza?
Abi, abi bu taş hassas bir taştır. Bir de bu 1 kilometreden eskiden Mardin'in aşağısından getirmişler.
Evet. Taş ocağından değil mi?
Tabii taş ocağı.
Doğru.
Yani bunlar ben anlamadım nasıl getirmişler bilmiyorum. Hayret kalıyoruz yani.
Zor tabi buraya getirilmesi.
Tabii zor ya.
Ne aracılığıyla getirildi acaba buraya?
Herhalde
Çünkü bayağı uzak.
vallahi ben düşüncem belki ya fillerle ya deve.
Veya develerle.
Evet.
Fillerle de yüksek ihtimal.
Olabilir. Evet.
Çünkü insan gücünün kaldıracak bir şey değil gerçekten.
Tabii.
Çok ağır taşlar.
Yani bu onun ocağı uzaktır. Eski ocak.
Evet.
Burada değildi yani 1 kilometre var.
Ahmet dayı peki şu derzin arasındaki harç nedir, bizlere açıklayabilir misin?
Abi bu harç özelliği var.
Evet.
Mesela bunları kullanmışlar kireçtir, makaradır.
Evet.
50 sene, 50 sene sonra o da taş oluyor.
50 sene sonra taşa dönüşüyor.
Evet, düşün. Yani kemikleşiyor.
Doğrudur.
Ha.
Doğrudur.
Ahmet dayı, şimdi bize bu nahit taşın yalıtımıyla, özellikleriyle ilgili bir aydınlatma, açıklama yapar mısın bizlere?
Abi bu nehir yeni mesela çıkardığı zaman yumuşaktır.
Rica etsek. Evet.
Güneş görünce sertleşiyor.
Güneş vurunca sertleşiyor.
Tabii. Yani ne kadar sene gitse o sertleşiyor.
Ne kadar eskirse o kadar sertleşir.
Ha, sertleşiyor.
Doğrudur. Yalıtımı hakkında da yazın içleri çok serin olur değil mi Ahmet dayı?
Tabii yazın serindir, kışın sıcak oluyor.
Kışın sıcak oluyor.
Evet.
Doğrudur.
Bir de bunlar sağlıklıdır.
Ben merak ettiğim şey, bu şapkan niye ters Ahmet dayı? Şapkanı niye ters takıyorsun acaba?
Yeğenim burası dardır, önümü görmesem, taşı tam görmesem olmuyor. Ters yapıyorum, bak burası dardır.
Doğrudur.
Böyle yapsam dokunuyor taşa.
Evet. Sonra düşer.
Nasıl yok, nasıl çalışırım? Taşı görmüyorum, dayanıyor.
Bravo.
Ha bak böyle, böyle tam taşı görüyorum.
Gerçekten haklısın.
Ha. Bak.
Demek ki boşuna ters takmıyorsun şapkayı.
Tabii ya, burası dardır, nasıl gidip göreceğim?
Doğrudur.
Yani bak, çek nasıl, ne kadar dardır.
Evet, çok arkadaşlar gördüğünüz gibi çok dar şu an bulunduğu nokta.
Ha. Evet. Yani böyle yapmazsam taşı tam görmüyorum.
Tabii taşı göremezsin.
Tabii.
Doğrudur. Doğrudur.
Yoksa göremiyorum, güzel göremiyorum.
Haklısın Ahmet dayı. Ben merak ettim acaba niye ters takıyorsun şapkayı diye.
Ya abi bir sefer sormadın.
Geçen sefer sormadım.
Evet.
Bu sefer sormak istedim.
Ama bu sefer senin aklına geldi herhalde, sordun.
Evet.
İşte bunun anlamı budur.
Doğrudur. Haklısın, çok hak veriyorum.
Ha. Çünkü burası dardır. Önümü taşı tam görmesem taş da güzel çıkmıyor.
Çok dar gerçekten.
Tabii dardır abi.
Yaklaşık 50 santim, en fazla 50 santim.
Mesela burada 5 metre atıyorum, bu dar yerde 3 metre atamam.
Değil mi? Burada daha az iş çıkarırsın tabii.
Ya ağır iş gidiyor. Bak kaç ince iş, ince iştir.
İnce iş, ince iş, doğrudur.
Üç yanı var. Bak insan zorla gidiyor. İşte görüyorsun.
Aynen. 50 santimlik bir mesafede arkadaşlar Ahmet dayımız çalışmaya çalışıyor.
Tabii ya. Hem üst yap, hem burası yap, zordur.
Şöyle görüyorsunuz, üst tarafları da çok zor gerçekten.
Ha, ha bak gör. Ha.
Kolay değil gördüğünüz gibi.
Ha üst taraf da oluyor.
Şimdi daha Ahmet dayımız derzlerin içini de açacak.
Tabii açacağız.
Derzleri de açacak. Sonra en son derz yapacaklar işlerine kıymetli dostlarım.
Önce der açılmaz.
Evet.
Bak yeğenim. Bu tarak olduktan sonra der açılıyor. Açsak taşların kenarı kırılıyor ha.
Evet, sonradan açıyorsunuz.
Ha, bu çatak bitince kadar sonra derz açılıyor.
Tabii doğrudur, haklısın.
Şimdi önce açsak var ya, taş berbat olacak. Kırılır, bu kenarları var ya, kırılır.
Zarar görür taş, aynen.
Ha tabii ya.
Tabii şu an buraya mühendisler ve mimarlar kontrole geliyor değil mi Ahmet dayı?
Tabii canım ya, bizim mimar geliyor, 4-5 ha, mühendis var, mimar var.
Kontrol dahilinde her şey yapılıyor. Resmi olarak.
Onların şeyin altında yapıyor bu işi.
Doğrudur.
Yok ya. Her gün kontrole geliyorlar.
Değil mi? Her gün kontrol var.
Ha.
Doğrudur. Çünkü burası tarihi miras kıymetli dostlarım. Yani şu anda çok disiplinli bir şekilde iş ilerliyor burada.
Mesela bak bir videoyu çektin.
Evet.
Bu o öbür taraf nasıldı? Bak dolu pislikti, moloz vardı.
İstersen beraber öbür tarafa geçelim Ahmet dayı.
Ha gel gidelim abi. Bir şey mi kaldı mı? Hepsini attık.
Evet, doğrudur.
Kabul etmiyorlar.
Bir arkadaşlarımıza orayı da anlat ve göster sana zahmet.
Gel abi. Gel.
Yaşar Ustam kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol, teşekkürler abi.
Eline sağlık, çok güzel bir işlem yapıyorsun şu anda.
Sağ ol, sağ ol, teşekkürler. Sen nasılsın, iyisin şimdi?
Teşekkür ederim, sağ olun efendim. Sizleri sormalı.
Sağ olun, teşekkürler. Allah razı olsun.
Var mı diyeceğim bir şey arkadaşlarımıza?
Sağ ol abi, işte görüyorsun, tarihi eser işlerini yapıyoruz.
Evet, doğrudur.
Eski taş, bu da bizim yaptığımız taş. Şahı da yapıyoruz Sara.
Evet, doğrudur.
Çok eski bir konak bu.
700 yıllık bir konak, aynen, çok eski.
700 yıllık bir konak, evet. Şimdi de onarımı yapıyoruz.
Evet.
İşte
Yaklaşık burası ne kadar sürer Yaşar abim? Tahmini aşağı yukarı.
en az bir yıl sürer.
Bir yıl sürer değil mi? Gerçekten çok zahmetli, ince bir iş.
Tabii çok ince, çok ince bir şey olduğu için sürüyor.
Doğrudur.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ağzına sağlık. Kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkürler.
Biz şimdi Ahmet dayımızla geçen sefer geldiğimiz odalar hep moloz vardı, pislik vardı kıymetli dostlarım.
Ha pislik vardı. Bak şimdi tertemiz.
Evet, şimdi Ahmet dayımız buraları bayağı temizlemişler.
Tabii abi böyle olmuyor şimdi.
Çok temiz bir işçilik yapıyorlar gerçekten.
Evet yani bu molozları hepsi attık.
Evet.
Mesela bak milleti rahatsız etmiyoruz.
Tabii.
Mesela çarşı kapatınca akşam atıyoruz.
Akşam atıyorsunuz.
Ha millet rahatsız.
Kimse rahatsız olmasın diye.
Yok ya böyle bir şey var mıdır? Kimseyi rahatsız etmiyoruz.
En iyisini yapıyorsunuz tabii.
Tabii. Bunu topluyoruz durakta, sonra traktöre atıyoruz akşam.
Doğrudur. Evet.
Evet. Şimdi orada çarşı var, kalabalıktır, olmuyor.
Tabii doğrudur, haklısın.
Millet rahatsız olacak, turist geliyor, rahatsız olacak.
Evet, görüyorsunuz kıymetli dostlarım.
Saat 10, 10.30'dan sonra atıyoruz akşam.
Akşam 10.30'dan sonra.
Evet. Bak gel bak. Bir şey kalmış mı?
Evet, Ahmet dayımızı takip ediyoruz şu anda kıymetli dostlar.
Ha, bak öbür sefer Burası
Öbür sefer burası dolu molozlu yer.
tabii
Şu anda hiçbir şey kalmamış kıymetli dostlarım. Gördüğünüz gibi molozlar temizlenmiş, atılmış. Şimdi derz işlemlerine herhalde geçecekler.
yok, önce bu tavana sökeceğiz.
Ama tavanı söktükten sonra tabii daha tavan işlemi bitmemiş gördüğünüz gibi.
Evet. Ha. Sıvadır.
Daha sıvadır.
Yani kara sıva onu düşüreceğiz.
Kara sıvadır şu an. Evet, yeniye dair bir şey kalmayacak değil mi Ahmet dayı?
Eski haline getireceğiz. Tabii ya. Yani çimento olan yer kalmıyor.
Hepsi kalmayacak hiçbir şey.
Tabii çimento, siyah çimento olan yer kalmıyor.
Eski tarihi dokusuna çevireceksiniz.
Ha, tabii ya, bu binanın fotoğrafı var.
Evet.
Eski fotoğrafı var.
Değil mi?
Eski haline gelecek.
Tabii doğrudur.
Tabii.
Burada çok nesil yaşamış ve ölmüş değil mi Ahmet dayı?
Tabii ya, ne diyorsun abi, bu 7 nesil geçmiş burada.
Yani burada tahminimce çok kişi ölmüştür burada.
Tabii ölmüş yani, mesela rahmetli olmuş ama işte biz de onlardan sonra gelmişiz mesela.
Doğrudur. Tabii doğrudur.
Bu dünya sırayladır.
Aynen doğrudur.
Ha.
Peki Ahmet dayı şimdi bazı söylentiler var. Bu eski yapıların içinde, eski evlerde cinlerin olduğu bahsediliyor. Sen ne kanaattesin acaba?
Vallahi vallahi böyle diyorlar ama ben inanmıyorum.
Sen inanmıyorsun.
Cin yok, yok cinler ya rastlamadım yani, şimdi yalan söyleyelim, rastlamadım.
Hiç rastlamadın mı? He, anladım.
Ha.
Teşekkür ederim Ahmet dayı.
Böyle söylenti var ama rastlamadım.
Çok söylenti var, o yüzden senden de öğrenmek istedik.
Ha. Evet. Ama rastlamadı işte, bir ay yakın burada çalışıyoruz, rastlamadım.
Görmediniz hiçbir şey.
Olabilir de yani.
Ya tabii olabilir de yani bilemeyiz.
Ha. Evet. Mesela bizim koyu var. Bu koyu çok eskidir. Gel ona bahsedin.
Bize kuyu da gösterebilirsin Ahmet dayı, gidelim seninle birlikte.
Gel abi gel. Gel burada çıkalım.
Evet kıymetli dostlar, şimdi Ahmet dayımız tarihi kuyu bizlere gösterecek.
Ha. Gel abi.
Geçen sefer kuyuyu görüntüleyememiştik.
Ha. Sen ha, unuttuk.
Geçen sefer unuttuk kıymetli dostlar. Görüyorsunuz. Çok tarihi bir kuyu.
Gel abi bak.
Bu kuyu bu konaktan daha eski tahminimce. Değil mi Ahmet dayı?
Abi bu kuyu, bak bu kuyulara sana bahsedeceğim.
En başta kuyu yapılır bildiğim kadarıyla. Evet.
Her bir evin bir kuyusu var.
Evet.
Birbirine bağlıdır. Gizli geçit var yerin altında.
Evet.
Mesela bu su kalenin altında geliyor.
Kalenin altında, Mardin Kalesi'nin altından geliyor.
Tabii ya, bu insan onların geçidde geçiyor altında, ha geçit var. Gizli geçit.
Bu kuyunun içinde mi gizli geçit var?
Tabii birbirine bağlıdır.
Bu tahminince kaç metre derinlikte Ahmet dayı?
Abi 40 metre var.
Evet, bir ufaktan içini görüntüleyelim.
Ha gel bir gel, su da var içinde.
Su var mı şu an içinde?
Ha var var. Bu doğal sudur.
Oo. Şu anda içi karanlık olduğu için pek görüntü alamıyoruz.
Ama
Ama gerçekten su var şu an içinde kıymetli dostlarım.
Gördüğünüz gibi çok derin ve çok büyük.
Evet.
İnanılmaz derecede çok sağlam bir yapı.
Mesela bunlar her bir evde bir kuyu var. Onları geçi birbirine bağlıdır.
Doğrudur. Yani her evde, her evin kuyusu var değil mi?
Tabii ya, kuyusuz olmuyor.
Tabii doğrudur.
Bir de bu doğal sudur. Birbirine bağlıdır. Gizli geçit var.
Haklısın Ahmet dayı.
Evet. Yani bu su ta aşağıdan çıkıyor. Yukarıdan aşağıdan çıkıyor. Bunların gizli geçidi var.
Gizli geçidi var.
Yani
Tahminince nereye gidiyordur bu gizli geçit?
bu kalanın altına giriyor.
Mardin Kalesi'nin altına gidiyor.
Evet. Evet.
Anladım.
Ha.
Çok teşekkür ederiz Ahmet dayı. Bizi
Bu kuyu da temizlenecek.
içini temizleyeceksiniz.
Tabii ya. Temizleyeceğiz bak.
Ne zaman temizleyeceksiniz Ahmet dayı?
Vallahi yani bir ay sonra böyle temizleyeceğiz.
O zaman temizlerken içinde bir çekim yapmayı düşünüyorum.
Ha, tabii o zaman çağır. Ha, tamam abi.
İmkanımız var mı?
Var var ya tabii ya.
Çok iyi olur gerçekten. Takipçilerimiz de içini çok merak eder.
Tamam abi. O zaman çağırırız seni, gel.
Aynen, bana bir alo çekersin Ahmet dayı.
Ha, tamam tamam.
İçini de çekeriz.
Tamam abi.
Bu kuyu hakkında başka bize bilgilendirebileceğim bir şey var mı?
Ya bu kuyu mesela eskiden imkan yoktu.
Evet.
Bu evler kuyunun üstündeydi mesela, kendini besliyordular, su ihtiyacını görüyordular.
Evet.
Evet, bu kuyular çok önemlidir.
Tabii çok önemli, doğrudur.
Çok önemlidir. Eskiden böyle şehir suyu yoktu, şehir suyu yoktu.
Değil mi?
Şebeke suyu yoktu eskiden, yani 100 yıl, 150 yıl önce, 200 yıl önce yok.
Tabii şebeke suyu falan yoktu o zamanlar.
Yoktu. Bu kuyular onların can damarıydı.
Doğrudur. Biraz daha görüntüleyelim. Arkadaşlarımız görsün. Çok dar.
Mesela bununla da su çekiyordular bak.
Çok dar gerçekten. Evet, o demir aracılığıyla da su çekiliyor.
Ha, su çekiyordular. Bak daha zinciri var. Bu çok eski kuyudur.
Aynen. Tabii doğrudur. Çok eski gerçekten.
Ha. Ha.
Peki şimdi bize konağın neresini göstermek istersin Ahmet dayı?
Abi yukarıda da var.
Yukarı çıkalım mı?
Evet, dur bunun ağzını kapatayım.
Tamam.
Tehlikelidir.
Aynen, ağzı açık kalmasın.
Kapatalım. Ha.
Haklısın, çok tehlikeli.
Gel abi gel, yukarıda da dur bu şapkayı alayım.
Evet o.
Gel.
Evet kıymetli dostlar, şimdi konağın üst katına çıkacağız Ahmet dayımızla birlikte.
Bak burası beton vardı. Bir Bak o gün geldin yıkmamıştı. Ama bak gel bak.
Evet, o gün burası sağlamdı.
Bu beton değil, yıktık.
Daha yıkmamıştınız.
Beton, herhangi bir beton kalmayacak. Eski haline.
Tüm betonları yıkıyorlar kıymetli dostlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi şöyle bir genişten alayım görmeniz için.
Evet bak.
Tüm betonları yıkıyorlar. Hiç yeniye dair bir şey kalmıyor.
Evet.
Değil mi Ahmet dayı?
Ha kalmaz.
Çünkü olmaz.
Bu bir ufak mutfak diye onu yıktık.
Evet, doğrudur.
Ha.
İçeri geçelim mi Ahmet dayı?
Evet abi gel.
Şu anda inanılmaz derecede bir sıcaklık var dışarıda.
Bu üst katı oluyor.
Ama iç tarafına girdiğimizde çok serin.
Tabii.
Soğuk yani gerçekten.
Ha bu yani etkiliyor. Bu taşlar böyle kolay değildir.
Çok etkisi var.
Taşlar
Bu duvarların kalınlığı hakkında bizlere bir bilgilendirme yapar mısın Ahmet dayı?
tabii kalınlığı bir 20 santimdir. 1 metre 20.
1 metre 20 santim.
Evet.
Gerçekten çok genişmiş.
Evet. Bu serinliyor.
Evet, o özelliği var.
Taşlar. Ha, kışında sıcaktır.
Kışın sıcak tutuyor.
Ha, yazın serindir.
Doğrudur.
Ha.
Doğrudur, haklısın Ahmet dayı. Şöyle.
Biliyorsun bu kulübe bu hayvanın kapatmıştı, yıktık.
Evet.
Eski haline getiriyoruz.
Tabii.
Bu önü var ya, burası eyvandır.
Şurası mı?
Ha burası yıktığımız yer betondu.
Evet. Hepsi betondu. Şu an zaten yakmışsınız hepsini.
Tabii. Evet bu eyvandır yani.
Evet. Mezopotamya Ovası da çok güzel görünüyor ayrıyetten arkadaşlar.
Evet.
Mezopotamya Ovası gördüğünüz düz ova. Şöyle sizlere göstereyim biraz. Evet Ahmet dayı, şimdi diğer odaya geçelim mi?
Evet gel oğlum.
Evet, görüyorsunuz. Bayağı işlem olmuş burada. Bayağı bir çalışma var.
Bu üst tarafı.
Evet, gerçekten çok serin Ahmet dayı bu odaya.
Ha, tabii serindir abi bu taşlar yazın serinliyor.
Doğrudur.
1 metre 20 santim genişliği duvarı var.
1 metre 20 santim duyuyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Çok bayağı geniş gerçekten.
Mesela burası şatoyu bitmek üzere. Bu
Aynen, burayı bitirmek üzeresiniz.
evet. Bu üst tarafıdır.
Tabanlar kalmış.
Yani bu konağın üst tarafıdır.
Konağın ikinci katı mı?
Ha, ikinci kat.
Konağın ikinci katı.
Ha.
Doğrudur, ellerinize sağlık. Gerçekten çok güzel yapmışsınız Ahmet dayı. Mükemmel bir işçilik yapmışsınız.
Abi böyledir, yapmasak olmuyor.
Mardin'in en sağlam çalışan ekibi diyebilirim.
Evet.
Gerçekten işlerini sağlamlıkla ve bitirerek, yarım bırakmadan ve tabi tarihi dokuyu bozmadan teslim eden tek ekip kıymetli dostlarım.
Tabii. Herhangi bir ispiral, Hilti'yi kullanmıyor.
Aynen, Helti veya Espiral hiç gördünüz mü kıymetli dostlar?
Yok yok yok.
Gerçekten kullanmıyorlar.
Kullanmıyor.
Taşa zarar verilmesin diye. Çünkü onlar kullanıldığında bayağı zarar görüyor taşlar. O yüzden kullanmıyor bizim ekibimiz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz onlara.
Burası bitmiş yani üst taraf kalmış.
Aynen, alt tarafları bitmiş.
Evet.
Üst taraflar kalmış. Görüyorsunuz küçük küçük bu eskiden eşyalarını işlerine bırakırlardı.
Evet. Her bir
Arapçada bir isimleri vardı bunların Ahmet dayı.
Vallahi Arapça bilmiyorum ama bu her bir yerde bir eşya koyuyordular.
Doğrudur.
Bunlar boşuna yapmamışlar.
Tabii bu boşluklar boşuna değil.
Tabii ya bu ufak mesela lamba koyuyordular.
İşlemeli bir de
Böyle ince şeyleri buraya koyuyordular.
el lambası falan.
Ha, eskiden de yani çok eskiden elektrik yokmuş.
Doğrudur. Bize biraz Mardin'in tarihiyle ilgili röportaj yapabilir misin Ahmet dayı?
Ama tabii Mardin çok eskidir. Yani Mardin çok insanlar yaşamış, medeniyet yaşamış.
Evet.
Ha, yani her çeşit insan yaşamış burada.
Doğrudur.
Ha.
Süryanisi.
Ha, bu birbirine de zarar vermemişler.
Evet, birbirlerini çok seviyorlar.
Hep tabii hep iç içe yaşamışlar.
Doğrudur.
Ha.
Kardeşçe yaşamayı bilen tek şehir Mardin.
Ha, Mardin medeniyet şehridir.
Medeniyetler şehri boşuna denilmemiş zaten.
Tabii ya. İşte daha hala da misafirlik geliyorlar Mardin'e.
Tabii doğrudur.
Ha.
Gezmeye çok turist, milyonlarca insanın geldiği tek yer Mardin.
Tabii ya. Doğrudur.
Tarihi dokusu açısından, tarihi yerleri açısından çok gezilecek yerleri var.
Tabii. Ha, hep tarihi şehir. Yani dünyada üçüncü şehirdir Mardin.
Dünyada üçtü değil mi Ahmet dayı?
Ha, tabii ya.
Doğrudur. Haklısın.
Mardin böyle gidip geçme. Eskidir.
Tabii biraz bu duvarları da görüntüleyeceğim Ahmet dayı.
Ha bu kapısı tabii ya bu buraya kadar olmuş yani yukarı olmamış.
Çok güzel yapmışsınız bunu gerçekten. Evet, daha yukarıyı yapmamışsın.
Ha yok.
Zaten yapılmayan yerleri pek görüntülemiyorum.
Ha, ha yani ha buradayız.
Bittiğinde inşallah yine bir çekim yapacağız seninle.
Bitince inşallah gel eski haline bakacaksın, yeni haline.
Tabii zaten eski halini videolarda herkes görecek.
Ha,
Bittiğinde de yeni halini göstermiş olacağız inşallah herkese. Başka söylemek istediğim bir şey varsa seni dinliyoruz Ahmet dayı. Sana bırakıyorum sözü.
tabii yani sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Eline sağlık, yani biz işimizi yapıyoruz.
Allah kolaylık versin.
Ha, el emeğidir, el emeğidir. Çalışıyoruz.
Tabii doğrudur.
Ha.
Başka ekleyeceğim bir şey yoksa bitireceğim Ahmet dayı.
Abi sağ ol. Başka bir şey yoktur. Herkese selam.
Aleykümselam.
Valimizi de, Sayın valimizi de çok seviyoruz.
Bizlerle evet.
Valimiz çok iyidir.
Yeni valimiz hakkında neler düşünüyorsunuz hakikaten?
Abi yani valimiz iyidir.
Ben soracaktım, unuttum.
Çok iyi bir insandır.
Doğrudur.
Ha, mesela bu devlet daireleri hepsi boştu çevirdi.
Kültür ve Turizm Müdürü de çok iyi bir insan kendisi.
Tabii hepsine selam. Valimize, Turizm Bakanı'na, herkese selam.
Aleykümselam Ahmet dayı. Selamın umarım hepsine ulaşır.
Ha.
Ulaşacak da biliyorum.
Yani bizim vali çok iyi bir insandır.
Doğrudur.
Ha.
Teşekkür ederiz Ahmet dayı.
İnşallah bir gün buraya da gelir, onu bekliyoruz.
Mutlaka gelip görmesi lazım.
Ha, bizim valimiz iyidir vallahi.
Doğrudur. Selamlarını yine tekrardan iletiyoruz tüm üst düzey yetkililerimize.
Evet.
Evet, bizlerle röportaj yaptığın için.